Ve ve şimdi huzurlarınıza İstanbul'da dokuz belediye başkanlığını kazanan bir teşkilatın il başkanını, Merkez Karar Yürütme Kurulu üyemiz, il başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı çağırıyorum.
Saygıdeğer Genel Başkanım, Genel Başkan Yardımcım, aziz gönüldaşlarım, saygıdeğer hanım kardeşlerim, hepinizi selamların en güzeliyle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı tüm inananların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, bu gece sizlerle birlikte emin ellerde İstanbul'da birinci dönemi tescil ediyoruz, kutluyoruz. Emin ellerde bir dönem İstanbul'da yaşadık. Ve bu bir dönem İstanbul'da adeta bir devrimdir, bir inkılaptır, bir değişimdir yerel yönetimlerde. Çünkü on iki Eylül'den sonra özellikle on iki Eylül'ün Cumhurbaşkanı Sayın Evren, rüşvet iki kişi arasında olan bir olaydır, engellenemez diyordu. Ve rüşveti bu ifadelerle meşrulaştırıyordu. Daha sonra Cumhurbaşkanı Sayın Özal, o da benim memurum işini bilir demek suretiyle rüşveti, yolsuzluğu, suistimali meşrulaştırıyordu. Fakat refahlı belediyeler rüşvetin, yolsuzluğun, suistimalin iki kişi arasında olup olmaması önemli değil. Memurun işini bilip bilmemesi önemli değil. Önemli olan yönetimdeki zihniyetlerdir demek suretiyle bir atmosfer değişimiyle rüşveti, yolsuzluğu, suistimali yerin dibine gömüyordu.
Çünkü, çünkü hava değişmişti. Çünkü at sahibine göre kişnemek mecburiyetindeydi. Ben bugüne kadar evladından hırsızlık öğrenen baba görmedim, duymadım. Hırsızlık babadan evlada geçer, evlattan babaya değil. Dolayısıyla yönetimlerde hırsızlık yukarıdaki üst yöneticilerden alttaki yöneticilere, oradan da halka yansır. İşte, işte temiz yönetim Refah Partisi ile geldiği zaman bakınız rüşvet kalkıyor, yolsuzluk kalkıyor, suistimal kalkıyor ve halk belediyesiyle bütünleşiyor, el ele veriyor, gönül gönüle veriyor ve aydınlık yarınlara hep birlikte yürüyor. Kardeşlerim, bakınız şu anda halkı sinek olarak gören zihniyetler halkımızı bu yasalarla ezik ezik ezmek suretiyle bir kenara atıveriyorlar. İşte halkımızın yıllardır çektiği bu ezai cefayı inşallah refahlı belediyeler Türkiye genelinde nasıl ortadan kaldırdıysalar yirmi yedi Mart bin dokuz yüz doksan dörtte Türkiye genelinde kaldırmaya namzet olduklarını ortaya koyacaklardır. Bugünlerde bir olay yaşadık. Kardeşler, kardeşler, bugünlerde bir olay yaşadık. Yaşadığımız olay şuydu. Gazeteler yazmadı, televizyonlar göstermedi. Ayın belediye başkanı kim? Bakırköy'den bir kişi gösteriyorlar. Bakırköy, belediyecilik hizmetlerinin adeta sıfırlandığı bir yerdir. Zira Bakırköy'ün belediyecilik hizmetlerine hiç ihtiyacı yok. Sadece temizlikten başka. Fakat Türkiye'de ne yazık ki gerçeği göremeyen basın, gerçeği göremeyen televizyonlar ta dünyanın öbür ucunda Dünyanın öbür ucunda Japonların, Japonya'nın dünyadaki on belediye başkanından bir tanesi diye seçtiği Halil Ürün'ü de göremediler. Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız hamdolsun Türkiye'nin tarihinde bir gerçeği ispatladı. İspatladılar ve Japonlar sekizinci sıraya belediye başkanımızı yerleştirmek suretiyle geçen hafta ödülünü ta Tokyo'da verdiler. Ama, ama basın ne yazık ki bunu da yazmadı. Televizyon ne yazık ki bunu da göstermedi. İster göstersinler, ister göstermesinler. Korkunun ecele faydası yok. Çünkü biz bu ülkede belli mahfillere şirin görünmek için bu hizmetleri yapmıyoruz. Çünkü biz altmış milyon insanımızı Allah için çok seviyoruz ve bağrımıza basıyoruz. Hizmetimizdeki anlayış budur. Ve değerli kardeşlerim, bir gerçeği daha söylüyorum. O gerçek de inşallah yirmi yedi Mart doksan dörtte Türkiye genelinde, inanıyorum ki nereye gidersek aldığımız cevap bu. Artık sıra sizde diyorlar. Muhterem Genel Başkanımız Büyük Kurultay'da açıkladı. Artık sıra bizdenin cevabı şu. Artık vakit tamam değerli kardeşlerim. Ve bu kardeşiniz de size şimdi bir şey söylüyor. Üzülmeyiniz. Mahzun olmayınız. İnanıyorsanız muhakkak üstünsünüz. İnanıyoruz ve üstünüz Allah'ın izniyle. Ve şimdi, ve şimdi beş ayımız var. Beş ay sonra yirmi yedi Mart bin dokuz yüz doksan dört ve değerli kardeşlerim, Türkiye genelinde yerel seçimler olacak.
Beş ay sonrasına çok ciddi hazırlık yapmamız gerekiyor. Gece gündüz demeden genciyle yaşlısıyla, kadınıyla erkeğiyle hep birlikte el ele, omuz omuza, gönül gönüle ülkemizi parçalamak isteyen, milletimizi bölmek isteyenlere inşallah tek vücut olduğumuzu göstereceğiz.